Arkadaşlar bu videonun part 3'ü geldi. Daha gelmez herhalde. Part 4 gelmez. Şimdi bunlar çıkıyormuş. Bilmiyorum. Göstereyim şöyle. Bu arada Zeynep'ler gitti. Biz kaldık yine baş başa. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hile.
Öyle bir şey yok Emre, hile yapma. Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Bir daha yaparsan İpek, bir daha yaparsa Emre çıksın.
Ben çıkıyorum.
Yalan söyle. Ver ben de. Ver ben.
Tuvalete gideceğim.
Hayır, gerçekten çıkacağım artık.
Tuvalet hakkımı kullanacağım diyeceğim.
Çıkıyorum. Emre bak döverim.
Ver ben tutayım ver.
Hayır.
Ver.
Arkadaşlar siz beni bilmiyor musunuz ya? Ben ne uçan kurtulur benden ne de kaçan. Bu da bir İpek Rümeysa Açıkgöz sözüdür.
Ben her şeyi yalan çıkartırım.
Bu da bir İpek Rümeysa Açıkgöz sözüdür.
Evet. Arkadaşım gibi.
Benden ne uçan kurtulur ne de kaçan. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Buradayız.
Oğlum kaç saattir buradayız ya?
Sabaha kadar buradayız.
Gerçekten buradayız ya.
Arada ben sıkıldım ha. Herkes gitti.
Sabaha kadar mı buradayız?
Bu arada herkes gitti.
Sabaha kadar mı?
Kim ne zaman çıkarsa öyle. Ya hadi çıkın da gidelim artık eve ya. Maç oynayacaktık daha akşam. Aa, mahalle maçı çekek mi lan?
O da benim kanalım var.
Hayır. O da Emre'nin kanalına. Emre sana kanal açak. Arkadaşlar Emre'ye kanal açılmasını istiyorsanız bu videoya bir 20 like gelsin.
Açacağım lan.
20 like gelirse mi?
Yok.
Normal. 20 like gelirse açacak ve futbol maçı gelecek. Evet. Hadi bakalım.
Açacağım babamın telefonunu. Futbol maçı yapmayacağım ki.
Arap zap zap, Arap zap zap, kule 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 rap
Yapmayacağım mahalle maçı.
Niye?
zap zap.
Şey yapacağım.
Akam, akam, kule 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 rap
Ben futbol, babamın telefonunda futbol oynuyorum ya.
Hı.
zap zap.
Onu çekeceğim açacağım.
Tamam arkadaşlar, benim kanalıma bu video benim kanalıma gelecek. Yok, bu video senin kanalına gelsin. Benim kanalıma da mahalle maçı gelir. Köle de yine benim kanalıma gelsin.
Ben kanalım, İpek abla senin kanalına daha yarın çektik.
Ama senin kanalına çok uzun. Ama senin kanalına 2 3 tane video gelecek. Çünkü part 3'lü yaptık. O yüzden 3 video gelecek yani. Ya ne istiyorsun? O yüzden arkadaşlar
Ama zaten bak zaten biz eskiden benim eşyalarım tanınırken de 4 part 3 geldi. Allah Allah.
tamam daha iyi işte. Part 3 falan daha çok izlenir. Evet arkadaşlar.
Bana ne İpek abla sen yapınca senin kanalın daha çok çekti.
Tamam, onu kararlaştırırız şu an. Yani bayağı sıkıldım ben. Saat kaç bu arada? Saat 5.
Ya 5 mi ya? Allah'ını seversen Allah'ım ya. Ya bir akşam.
Ya gece... Ya Rabiş gece olsa daha kötü. Geceleyin yani korkacağız.
Ya köpek geçerse zaten ben direkt eve arkama bakmadan kaçarım.
<laughs> Kaçamazsın koy. O zaman yanarsın.
Arkadaşlar bayağı sıkıldım ben ya. Çıkmak istiyorum ha.
Şu sana engel olan birisi mi var?
Bilmiyorum, çıkayım mı ya?
İpek abla bak.
Ama köle de olmak istemiyorum bir yandan da.
İpek abla. Sen ben prenses olursam seni en hizmetçi, seni kötü hizmetçi olarak kullanacağım.
Ay sağ ol bebeğim. Zaten sen olamayacaksın. Çünkü senin birazdan tuvaletin gelir ve gidersin, hakkın da yok. Yani biraz sıkıntı.
Bak ben tuvaletim gelince sıçıyorum girmek mi?
Tabii. Benim altına işerse ne olacak?
Elenecek, direkt elenecek.
Hayır.
Zaten altına işerse büyük ihtimalle üstü batacak ve direkt eve. O yüzden hiç şansın yok. Ay arkadaşlar şu an üşümeye başladım bu arada ben ha.
İpek abla, akşamları da 3 şey olsun mu? İpek abla, akşamları da 3 hakkımız olsun.
Hayır, hayır, hayır. Hile olur. Zaten 3 hak çok bence. Değil mi arkadaşlar? Like, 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 like.
Bir kere mi ne girdim tuvalete?
Ben bir kere gittim evet. Benim 2 hakkım var.
Yok ya. İpek abla hani ben tuvalete gidiyorum şaka. Ben aslında tuvalete gidiyordum ya.
Hı.
Hani ikinci hakkımda. Ben aslında tuvalete ne yapmaya gittim biliyor musun? Oturmaya gittim.
Salak ya.
Ama tuvalete oturmaya gittim.
Neyse. Arkadaşlar şu an çok dağınık bir ortamdayız.
Şimdi arkadaşlar biz burayı toplayalım bayağı bence.
Göstereyim. Ya bence toplamamıza gerek yok. Burada karpuz yendi az önce. Göstereyim.
Arkadaşlar
Çekmiştik ya.
Göstermiştik zaten. Masa zaten berbat bir şekilde batmış. Şu an acayip pisiz.
ben oyun hamuru oynayacağım. Oyun hamuru oynayacak mısınız?
Masada oynanacak yer yok.
Aa, versene bir tane.
Emre de yatıyor burada. Neyse arkadaşlar şimdi durduruyorum videoyu. Daha çok var. Ben çıkacağım ya. Vallahi çıkacağım artık.
Ben hamak yapmak istiyorum ya.
İpek abla hamak yapacağız bak.
Elsi çıkıyorum. Ya ben çıkacağım ya hakikaten. Aa, yok yapamam ben.
Hayır, ayağın oraya değdi.
Ne alaka deyince bir şey yok. Biraz burada da Zeynep var.
Hayır değdi. Hani ayağımız değince gidiyorduk.
Hayır. Arkadaşlar bilmiyorum. Biraz uyumaya çalışacağım. Uyuyamazsam belki çıkarım, belki çıkmam. Neyse şimdi durduruyorum videoyu. Bay bay.
Ve ben başlayacağım.
Arkadaşlar şimdi buraya yatmak için taş kağıt makas yapıyoruz. Çünkü burası biraz sert.
Baştan başlayalım mı?
Hayır.
Hayır.
2-0 Emre yeniyordu. Son anda video çekmemiz aklıma geldi.
Bitti.
Evet.
Aa, yendim.
Sen burada yatıyorsun. Şimdi ben de.
Ben tutacağım bir kanalı ver bakayım.
Tamam.
Haydi.
Ellerimizi tut. Taş, kağıt, makas.
Biraz yakınlaştırsanız da bir.
1-0.
1-0. Taş, kağıt, makas. 1-1.
2-1.
2-1. Ya ama ya.
Yeah, yendim.
Arkadaşlar biz burada sert yatağa mahkumuz.
<laughs> Yine aynı düzen.
<laughs> Yastık alalım.
Mal. Önüme dost kaçlar.
Neyse arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Tamam.
Arkadaşlar Rabia çıkıyormuş.
Arkadaşlar ben daha demin çıktım ama bir daha çıktım. Bay bay. Bay bay.
<laughs> Tamam dur şimdi. Arkadaşlar biz ikimiz kaldığımız için şimdi 10'a kadar taş kağıt makas yapacağız.
Evet arkadaşlar, kim kazanırsa o
Sonra bakalım.
Ya bu ne ya?
prenses olur. Kral.
Akşama kadar bile hiç durmadık ki. Çok sıkıcıydı.
Rabi çıktı, elendi.
İpek abla. Bu oyun burada biter. Tamam mı?
Niye?
Bu video burada biter.
Niye? Yarın köle misin?
Biliyorum. İkinizin değil canım.
İkimizin.
İkimizin.
Ha, birimizin.
Hayır ikimizin. Birimizin. Hadi taş kağıt makas.
Hadi. 10 olan kazanır.
Ben Rabiş 80.
Tamam.
Ben Rabiş çıktı.
Ver bakalım. Evet. İpek sana güveniyorum bak.
10 olan kazansın.
Tamam.
Taş kağıt makas. 1-0.
Kim kazandı birincide?
1-1. 2-1. 2-2.
4'e biter.
3-2.
Hayır. 5'te biter.
Tamam. Kaçsınız?
3-3. 4-3.
5'te bittiyle 10. 10 değil mi?
Tamam.
Hayır, 5'te ben.
10 10 10 10 4-3. 4-4. 5-4. 6-4. 7-4.
Kazanıyorsun değil mi hayatım?
Evet. 8-4.
Ananı sikeyim.
9-4. Yes! Yes! Benim kölelerim!
Arkadaşlar İpek.
Yendim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çek beni. Arkadaşlar her videoda ben yeneceğim. Çünkü benim kanalım. Benim kanalımda kimse beni yenemez. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sabahtan beri burada duruyoruz. 7 oldu saat. Ay 5 oldu saat. Artık yoruldum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bir dakika, saat 17:62.
Şimdi ben sizi göstereyim. Siz de bay bay deyin.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Yarın ikisi benim kölem bu arada.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutun. Arkadaşlar.
Bu senin kanalına gidecekti. Unutun. Evet, bay bay.
Arkadaşlar.